Eren, hemen başlıyorum.
Evet.
Biraz vakit kaybettik teknik arızalardan dolayı.
Tamam. Tamam. Evet.
Şimdi 20 mumunda Bitcoin'de 50 bin doların altına düştüğünü gördük. Neden?
Hı hı.
Çünkü Elon Musk'ın Dogecoin ile ilgili tweetlerine, yani onun şaka coin'iydi ama böyle sokaklarda bile sorulan Dogecoin tweetlerine soruşturma geldi.
Evet.
Bu ne demek? Başlayalım. Çünkü Elon Musk artık önemli. Bu hafta Tesla'da kan kaybetti.
Hı hı.
Anlat bana Eren.
Evet. Ya aslında Tesla kan kaybetti. İşte Elon Musk tarafı birazcık beklenen şey aslında. Çünkü aşırı derecede piyasada, yani bütün dünyada çok göz önünde olan bir insandan bahsediyoruz.
Aynen.
Adam işi gücü bıraktı. Ya ergen tipi tweetler atmaya başladı.
Aynen.
Gerçekten bizim kripto para piyasası da artık yani bir düş şu piyasanın altından, düş yakasından falan demeye başlamıştı. Beklenen oldu. Dolayısıyla ben çok aslında erken olması da bir yandan iyi oldu. Çünkü bu adamın biraz daha da hani dozu artırabilir.
Evet.
Böyle sıkıntılar var. Yani çünkü savunduğu coin'in de bir altyapısı yok. Yani o kadar ya ben tamamen şey amaçlı yaptığını düşünüyorum. Böyle artık keyif amaçlı mı? Çünkü para ihtiyacı olduğunda çok çok öyle bir durumu yok. Ama hani savunduğu coin merkezi işte büyük cüzdanlar topluyor.
Aynen.
Kendisi ne diyor? Ben büyük cüzdanlar satarsa ben alacağım diyor. Gene merkezi olacak. Yani sadece yer değiştirecek.
Aynen öyle.
Dolayısıyla birazcık o taraf artık böyle gidecek. Ya o olmazsa zaten bence piyasa biraz daha şey olur. Daha rahat. Belki patır patır yükselmez ama daha sağlam, ayaklarının daha sağlam basması çok daha yerinde olacak bence. Onun dışında piyasa zaten bu son 11 bin dolarlık düşüşten sonra biraz daha orada bir ters çanak vardı zaten.
Aynen.
Canlı yayında ben söylemiştim, geçen şeyde konuşmuştuk. Senin yayında konuş, senin yayına çok onu denk getiremedik belki ama ters çanak vardı.
Evet.
45 bin 46 bin dolarla hedefi vardı. Oraya kadar çalıştı. Şu anda da 50 bin dolarda psikolojik bir sınırımız var zaten.
Aynen.
Bugün sen de takip etmişsindir. Bir 50.200 oluyor, 52 bine geliyor, 49 bine gidiyor. Bir türlü 50 bin baremini şey yapamadık.
Aynen öyle.
Böyle bir tutturamadık orada, güçlü şekilde kalamadık. Ve işte bu Powell'ın açıklaması, Yellen'ın açıklaması, Yellen'ın açıklamaları zaten kopyala yapıştıra bağladı artık. Hazine Bakanı olduğu için birazcık sözüne önem gösteriyor piyasa ama
Hı hı. Evet.
orada işte klasik açıklamalar, yani yok işte Bitcoin şöyledir böyledir. Genelde negatif, bazen yok ben öyle demek istemedim şöyleydi tarzı ama Powell'dan açıklama geldi bir de.
Aynen öyle.
O açıklama şuydu.
Biz dedi en yani dijital para, dijital doları yapanlardan ilk olan değil, doğru yapan olmak istiyoruz dedi. Ama vitesi de artırıyoruz dedi bir yandan. Bu da ne demek oluyor? Şimdi Çin bu dijital parada testlere falan başladı ya. Yani bu işin aşırı Amerika'da ya bütün ülkeler istediğini, yani istediği açıklama yapsın.
Evet.
Çin'den bir hamle gördükçe bu adamlar hızlanıyorlar. Biz son 2 senede, 3 senede bunu gördük. Dolayısıyla ben bu sene birincisi dijital dolara yönelik çok büyük atılımlar bekliyorum. Özellikle Joe Biden'dan. Çünkü yani şu an Biden benim gördüğüm kadarıyla mevcut işte hatta ben nelerle ilgilendiğini de biraz araştırmaya çalışıyorum.
Evet.
İşte göçmenlik sorunlarıyla birazcık onları biraz açıyor. O tarafı sen o tarafı çok daha yakından takip ediyorsun.
Evet. Yeşil kart üzerindeki engelleri kaldırdı.
Oraları
Ama bana göre Biden bu böyle yakaladığı dalgayı çok iyi yönetemiyor.
hı, evet.
Çünkü bir teşvik paketidir gitti. Yılan hikayesine döndü.
Hı hı. Evet.
O altını bir baskılıyor, bir indiriyor, bir çıkartıyor. Şimdi dolar yükseliyor.
Evet.
Ya böyle milletin beyni yandı. Yani bir anda dün 7.05 gördüğün dolar bugün 7.27. Bunların hepsi kriptoları da etkiliyor sonuçta.
Evet.
Ama ben şunu düşünüyorum. Şimdi Asya'nın her zaman Bitcoin üzerinde bir 10 bin dolarlık yaptırımı var. 10 bin yükseltebiliyor, 10 bin alçaltabiliyor.
Hı hı.
Hafta ortasında Güney Kore'nin yıllık 2200 doların üzerinde gelir elde edenlerin %20 Bitcoin vergisi alacağını ve bunu 1 Ocak 2022'de olacağını gösterdi.
Evet.
Biraz böyle çanaklar da ondan hareketlendi mi? Yani hem dijital para Çin'den geliyor ama bir taraftan da bana göre mesela altının panzehiri aşı, kriptonun panzehiri vergi. Bunlarla karşılaşınca böyle bir kedi gibi dikiliyor bu ikisi de.
Hı hı. Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ya evet vergi tarafı öyle yani ama şu da var. Vergi evet katılıyorum.
Hı.
Ama bir de 45 bin 45 binle 58 bin dolar zirvesi arasında biz bir anda uçtuk ve altı dolu değildi.
Doğru.
Yani altı dolu sağlam şekilde yükselmedik.
Doğru.
Ne bileyim orada işte Dubai'li şirket IBC Group gider 100 bin Bitcoin'lik bir alımı o dönem yapardı örnek veriyorum. Şimdi konuşuluyor hala. Derdik evet yani orada çok büyük bir alım geldi. Ama şey yok yani orada bir şey yok ki bu 11 bin dolarlık düşüşte de zaten bu geçtiğimiz günlerde yaşanan kurumsalın yaptığı bir olay var.
Kurumsal geldi, evet.
Kimin olduğu çok atmıyor kendini bak dikkat edersen. MicroStrategy deniyor ama elimizde tabii ki de net bir kanıt yok ama kurumsalların şu an durumunu söyleyeyim sana.
Söyle.
Alıyoruz ediyoruz şovda süperler. Gerçekten hani alıyoruz ediyoruz işte biz bu kadarlık yatırım yapacağız inanıyoruz. İşin şov kısmı güzel gerçekten ama sattığı durumu da biz buradan takip edebiliyoruz. Coinbase'de çünkü Pro tarafıyla ama normal Coinbase değil.
Evet.
Oradaki Pro tarafıyla zaten Elon Musk'ın Tesla'sı da Coinbase Pro'dan işlemlerini yaptı gitti oradan aldı.
Dolayısıyla Coinbase'in Pro tarafı artık kurumsalların mekanı olarak kabul ediliyor ki balinalar tarafındaki işlemlere baktığımız zaman genelde Coinbase'den parti parti çıkarılıyor Bitcoin'ler.
Tamam.
Mesela işte ya o gün satış vardı.
Şu an satış mı var? Hı hı.
Bugün çok küçük bir oynama oldu ama çok kayda değer bir şey değil. O gün bayağı bir satış vardı orada. Ya o ibre bize onu zaten kurumsalları çıplak bir şekilde gösteriyor. Yani olay şu, kurumsallar ya alması güzel. Evet, Bitcoin yükseliyor ama gün geçtikçe Bitcoin üzerine daha fazla söz sahibi oluyorlar. Bitcoin üzerinde olamaz belki ama fiyatı üzerinde. Çünkü kurumsallar gitgide daha böyle bu işi ele geçirmeye başlıyorlar.
Aynen öyle.
Ne olacak? Bizim göbeğimiz Wall Street'e bağlanacak. Wall Street'te bir kıyamet koptu. Joe Biden bir şey dedi. Herkes hisselerini satarken artık Bitcoin'i de satacak belki oradaki şirketler gibi.
Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi Bitcoin'in üretiliş tarzıyla çok ters düşen şeylerle şu anda bahsediyoruz.
Evet.
Yani teknoloji anarşisti kurmuş. Bu ne alaka?
Evet.
Wall Street'e gene bağlanacaksa o zaman bir Titcoin mi çıkacak? Ne çıkacak yani?
Ya yo, aslında öyle değil de bu zaten aslında belliydi.
Bunlar ne yapacaklar?
Şimdi iki tane yapı var. Bir işte o maksimalistler, daha Bitcoin'in o çıkışı senin söylediği daha anarşist yapıda olan, bizim bankalara ihtiyacımız yok, bankacılığa ihtiyacımız var diyen tayfa.
Hı.
O çok eskiden beri Bitcoin'i savunan maksimalistler.
Hı hı.
Bir tarafta da işte finansal düzen var. Bankalar, kapitalist düzen. Her ikisi de orta yolda buluşacak. Her ikisi de orta yolda buluşurken bir kendilerinden bir şeyler feda ediyorlar zaten şu an. Hani Amerika neyi feda ediyor?
Anladım kesinlikle.
Kripto paralara saklama yetkisi veriyor. Bankalar blockchain'i kullanabiliyor.
Aynen.
Ya bunlar çok üst düzey şeyler. Biz böyle bir cümlede geçiriyoruz ama bunlar gerçekten bir devrim, belki de yeni bir devrim başlangıcı. Dolayısıyla iki taraf birbiriyle bir şeyler vererek buluşacaklar. İstersen biraz Bitcoin'in bugün ne bakalım?
Aynen, bugün ne bakalım.
Ne dersin? Tamam.
Sonra Tether davasını soracağım.
Sonra Tether davasını konuşalım.
18,5 milyon dolar.
Evet.
Ripple'ı konuşalım. Bitcoin ne yaptı bugün ve ne yapabilir?
Tamam.
Yani hangi eşikleri aşarsa yükselir, hangi eşiklerin altına kalırsa düşer.
Tamam. Şimdi şöyle bir dominansı konuşalım istersen. Ben Bitcoin'in dominansı dediğimiz şey zaten tüm kripto paralar içerisinde kapladığı alan.
Okey.
Şu an bizim sınırımız çok çok eskilerden gelen 61'de bir sınır var. Ben şu an dominansın düşmemesini istiyorum. Normalde biz bu yayını 2 hafta önce veya geçen hafta yapsaydık bu büyük düşüşten önce derdim ki dominans düşsün. Düşsün Beste. Para çünkü para geliyor, para altcoin'lere kaysın dediğin gibi.
Altcoin'lere gelsin.
Ama şu an çok sallantıda bir piyasa var. Şu an dominans 61-62'de sağlam kalsın, düşmesin. Düşerse çünkü piyasadan genelde para çıkışı oluyor şu an.
Anladım, anladım. Evet.
Düştüğü zaman oraya gidecek muhtemelen. Dışarı çıkacak. 61'de şu an bir önemli bir destek var. Direncimiz zaten 64'te.
Ama durum öyle. Ben yine de 2020, ya bu yıl içerisinde bir şekilde bu sezonun devam edebileceğini kişisel olarak düşünüyorum. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil ama boğa sezonunun yine de benim bir yerlerde 55 puanları göreceğimizi düşünüyorum dominansta.
Boğa sezonu.
Ama şu an görmeyelim.
Kesin.
Şu an görmek hayra alamet olmaz. Belki bir ay sonra, belki 2 ay sonra. Ve bu düşüş için şunu da söyleyeyim. Bu geçtiğimiz gün başlayan 11 bin dolarlık düşüş benim boğa sezonu bitti mi düşüncesini bana getirmiyor şu an. Bende öyle bir veri yok. Niye yok dersen? Çünkü biz aynısını, birebir aynısını 2017'de yaşadık. Bir tane hatta Twitter'da bugün bir görsel paylaştım.
Hı hı.
Aynı 2017'de iki tane sert düşüş çarpısı var. Ondan sonra vurmuş gitmiş, almış başını gitmiş.
Aynen.
Şimdi de iki tane sert düşüş var. İkincisi bu zaten. Bu birkaç gün önce yaşadığımız. Umuyoruz, istiyoruz. Bundan sonra da alsın başını gitsin. Çünkü temel taraf da, temel analiz tarafı da buna çok uygun. İşte senin söylediğin gibi Joe Biden'lar işte yok.
Hı.
İşte bir yandan regülasyonların gelmesi, bir yandan işte Tether davası.
Evet.
Bak konuyu oraya getirelim istersen.
Ha, aynen.
Tether davası normalde var ya, biz 58 bin dolarda Tether'i görsek abi şampanyalar şeyler patlatırdık.
Getirelim.
Yani abartıyorum şu an ama piyasa gerçekten o hale gelirdi. Yani 60 bin, 65 bin belki ya 70 bine gitmez belki ama bir 65 bine kadar bir hızlandırabilirdi piyasayı.
Hı hı.
Aslında kötü zamanla geldi biraz çünkü tam piyasanın çöktüğü an görüyoruz 45 bin lira kadar indi. Tether davası geldi. Bir anda bir toparladı bir 2-3 bin dolar.
Hı.
Haberi geldi. Onu da söyleyelim izleyiciler için. Tether davası, Tether'in yıllardan beri üzerine atılan bir şey var. Suçlama var ki bence bu çok gerçekçi bence. Yani çok öyle havadan oluşturulmuş şey değil. Tether havadan yapıyor da zaten bence hala yapıyor.
Yapılabilir bir şey. Olmuştur mutlaka. Ben.
İstediği kadar burada New York'ta 18,5 milyon dolarlık bir cezaya çarptırılıp yoluna devam et dense bile benim orada Tether'e karşı bakış açımda bir değişiklik yok. Tether'e yapılan suçlama sen fason şekilde basıyorsun ve hatta bir tane şirketin zararında bu şekilde Bitfinex borsasıyla el ele verip zararını kapatıyorlar. Bu Reddit'e falan da düştü zaten.
Hı hı.
Ama şimdi piyasa ne dedi New York? Dedi ki sen artık burada New York bölgesinde, eyaletinde işlem yapamazsın.
Çalışma.
Buradan çık. 18,5 milyon dolar cezanı öde, yoluna devam et dedi. Piyasa için aslında bir şeyleri ötelemek aslında bence. Tamam, güzel.
Bence de.
Bundan sonra belki Tether'i konuşmayacağız. Tether'den dolayı piyasada bir sıkıntı olmaz diyeceğiz belki birkaç sene daha ama benim Tether'e karşı endişelerim yine de çok fazla geçmiş değil. Çünkü yaptığı şey çok şey değil ki 2017'de biz 2017'den sonra 2018'de boğa bittikten sonra, çünkü bu tarz eteklerdeki kirli işler ayı sezonlarında ortaya dökülüyor. Her şey bittikten sonra 2018'de bir tane yazı vardı.
Hı.
Tether'in bir çalışanıyla röportaj. 2017'de yaptıklarını anlatıyordu mesela. Biz diyor bastık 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 Tether'leri. Gittik Bitcoin'i aldık. Ne oldu? Sen ben işte 5000 dolardan Bitcoin alacağımızda 8000 dolardan aldık. Aslında bu da var davada. Hani sizin yüzünüzden insanlar pahalıdan alıyor gibi piyasa manipülatörü olarak.
Evet. Aynen öyle.
Ama şimdi dava nereye bağlandı? Sen bu parayı öde, yoluna devam et. Ha, baktığın zaman çok mu şaşırtıcı bu sonucun gelmesi? Aslında değil. Çünkü o hükümetin bağlı olduğu Fed de çok başka bir şey yapmıyor hani. Orası da basıyor.
Aynen öyle. O da sonuçta yapıyor. Aynen.
Yani money print olayı yani.
Peki Ripple davası ne diyorsun? İlk duruşma görüldü.
Ya ilk ya çıkmıyor, çıkmıyor çünkü konuştuk işte geçenlerde, Ripple ilk defa yemedi ki.
Oradan da ben pek bir şey çıkmayacak diye düşünüyorum ama uzatacaklar.
Bu kadar popüler olmasının nedeni Amerikan Borsa ve Menkul Kıymet Komisyonu'nun bu davayı açması. Dava sürecini ben biraz takip etmeye çalıştım.
Hı.
Orada gördüğümüz kadarıyla SEC davayı açan kurum çok güçlü argümanlarla gelemedi. Genelde Ripple daha sağlam, daha ayakları yere basan şekilde, güçlü şekilde kendisini savundu.
Aynen.
Ama tabii Ağustos ayına ertelendi. Ben çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum ama tabii ki de Ripple'ın aslında şu an XRP'nin teknik analizi çok güzel. Tabii ki de burada tavsiye değil, üzerinde satış baskısı var. Ama teknik tarafı kısa vade için konuşuyorum yalnız, böyle belki 4 Mart'a kadar hatta bir tarih vermiştim ben orada. 56 sent barajına gelirse, 56 sent aşabilirse şu an XRP 46'da bir 10 sent daha üzerine koyarsa 4 Mart'a kadar, oradan sonra bir 75-80 sente kadar bir sert bir hareket bir tur daha yapabilir bize. Ama tabii şu an ben bu şekilde almıyorum, onu söyleyeyim. 56'yı bekliyorum.
Evet.
56'dan sonra duruma göre biraz tabii 56'ya geldikten sonra piyasaya da bakmak lazım. Kademeli şekilde belki ben orada alabilirim. Durumlar böyle, XRP'de bir şey çıkmayacak ama satış baskısı da devam ediyor. Git günden güne bu kafadaki baskı mantalitesi yatırımcılarda bence azalacak.
Kesinlikle. Ethereum 2000 dolarların üzerlerine kadar çıktı. O güzel herkesin çıldırdığı bütün altcoin'lerin de Bitcoin'e çıktığı yerde ama o da şu anda bayağı böyle onun eşiği neresi Eren?
Ya o şu an 1600 dolarda.
Yani alt eşiği neresi?
Hatta evet, bir şeyini açalım.
Evet.
Teknik analizini hemen açayım.
Aynen.
Ethereum'da zaten 1850 dolar direnç, 2050 dolar, 2150 dolar.
Hı. Aynen.
3 tane vermiş. İkisine geldi. Bir sonrakine gitmedi.
Düştü.
Şu an evet 1600 dolarda. Ya Ethereum aslında çok kanlı canlı değil bu aralar. Bunun en büyük sebebi zaten üzerindeki yatırımcıları biraz küstürmeye başlıyor Ethereum.
Evet.
Tamam, uzun vadede benim orada Ethereum bir şekilde toplayacağını düşünüyorum. Çünkü bu tarz şu an içinde olduğu virajlardan geçmişte birçok kere döndü. Dönmesini, toparlamasını bildi.
Dolayısıyla benim orada uzun, orta ve uzun vadede bir 3000 dolar kişisel olarak hedefim var. Tabii ki de ben tavsiye olarak kimseye vermiyorum. Şu an
Ama orta ve uzun vadede, yani şu anda biraz öyle coşması beklenmiyor.
evet orta ve şu an tabii şu an böyle hemen alalım yarın öbür gün 3000 dolar öyle bir şey hayal satmak olur.
Hı hı,
Şimdi bizim burada desteğimiz neresi biliyor musun?
hı.
Bak şu an tam oluşturduğumuz çanağa gelmiş durumdayız. Bizim daha sağlam desteğimiz ya 1300 dolarda bir tane var ama onu şu an konuşmaya gerek yok.
Tamam. Bence de. O biraz fazla.
Şu an destek 1519'da var, 1520 dolarda var.
Okey.
Ondan sonra 1200, bu 1290 bölgesi geliyor yine. Onun altında çok fazla yok. Benim beklentim, yani şu an çok o havada değiliz aslında ama şöyle bir hızlı bir şekilde biz ne zamana kadar tarih vereyim?
Evet.
3 gün içerisinde Şubat bitmeden 1800 yakalarsak Ethereum'da tekrar yükselen takoza giriyoruz ve tekrar bir tur daha biz işte
2000.
1850'yi kırdıktan sonra tabii 2050 civarlarını bir tur daha görebiliriz ama şu an tabii piyasada şey yok çok fazla.
Evet.
Ethereum tarafında bir heyecan yok.
Destek yok.
Bunun en büyük nedeni işte platform içerisinde işlemler artık çok pahalı.
Evet.
Bir türlü onu toparlayamadılar. Ama şimdi Nisan ayında bir Berlin update'i gelecek.
Evet.
Bir Berlin, izleyiciler belki bilir. Geçmişte de mesela bir buçuk sene önce falan İstanbul güncellemesi oldu. Böyle isim, dünya şehirleri isimlerini veriyorlar.
Evet.
Berlin güncellemesi gelecek. Burada biraz daha artık toparlamasını bekliyoruz. Nisan 14 yanılmıyorsam. Önemli bir güncelleme gelecek ama yani piyasa birazcık şu an bu şekilde. Korku endeksine bakalım.
Light bak.
Ha, tamam.
Evet, o korku endeksini bugün ben yayınımda da söyledim YouTube'da. Korku balonu şu anda böyle pazarlamak üzereler ve endekslerin, yani borsa endekslerinin şu anda sıçraması bekleniyor. O yüzden bunun kriptoya, bu korku endeksi kriptoya nasıl etkileyecek?
Şu an aslında biz var ya şu son 1-2 aylık süreçte iki kere böyle gaza bastık, durduk. Şu an korku endeksi 79 puanda ve bunun gidebileceği yer 100.
Hı. Evet.
Hatırlıyorsan yayınlarda konuşuyorduk. 96'daydık, 90, 94'te ve bu 150 olamaz, 120 olamaz. Bunu bir yerden çevirirler diyorduk. Zaten birinde 96'dan döndürdüler, birinde de 94'ten çevirdiler.
Evet.
Şu an 76'da, pardon 79'da. Geçen hafta mesela geçen haftanın ortalaması 91. Dün 76, bugün 79. Bir 3 puanlık yükselme var. Bu şu an aslında güzel bir şey. Niye güzel? Çünkü eğer boğa sezonu devam edecekse bizim şu anda bir tur daha alabileceğimiz yol var. Yani şu rakamdan kabataslak hesaplarsak belki bir 55 bin dolarları piyasa her şey beklediğimiz gibi giderse Ethereum'da da belki 2000 dolarları bir tur daha deneyebilir.
Anladım. Litecoin'e ne diyorsun? Litecoin bir sıçradı bugün sabah.
Ya la, evet, bir 200 dolar civarıydı.
Sonra tekrar bıraktı kendini.
Şu an 193 dolarda. Şöyle bir çok hızlıca ona da bakalım. Evet.
Evet, Litecoin. Bir dakika, şuradan da açayım hemen.
Hı hı. Tamam.
Evet, Litecoin'i hemen söylüyorum. Şöyle bir saatliğe çevireyim.
Öyle.
Evet. Litecoin'de şu an destek 183'te var ve 50 günlük de destekliyor alttan.
Okey.
Güzel. Ama şu an zaten bir 10 dolarlık düşüşten bahsediyoruz. 10 dolar düşmesi durumunda bir desteğe gelecek.
Evet.
Direnç de 194 ve 201-202 dolar bölgesinde var. Yani hattı kırmaya çalışıyor. Biraz daha yukarı yönlü ivmelenmeye çalışıyor ama benim için olumlu pozisyon iki aşamada başlar. Birincisi 215 dolar, ikincisi de 220, hadi biraz daha risksiz olsun. 215 ve 225'te başlar. Birinde 200 günlüğü aşar, ikincide de direnci aşar. Öyle yani Litecoin'in temel tarafında çok hiçbir şey yok belki de. Önümüze düşmüyor yani.
Ama yine de kurtardı yani kendini. O böyle değişik kurtardı kendini.
Evet. Gerçekten çok böyle müthiş anlamlar yükleyemediğimiz yükselişler yaşıyor Litecoin.
Evet.
Ama ya ben mesela bu tarz coinlere şöyle bakıyorum. Bunlar artık biraz daha ya Litecoin'in biraz işlevi 2017'de vardık. Ne yapıyorduk o zaman? Bitcoin yerine Litecoin transfer ediyorduk mesela.
Evet.
Şu an yükseliyor ama temel taraftan bunu desteklemediği için ayı sezonu geldiği zaman muhtemelen ne yapacak? Gene düşecek, gene düşecek. 40 dolarda müthiş ötesi bir desteği var mesela. Deli gibi sağlam. 40 dolarda biz yayınlarda bas bas bağırmıştık bunu.
Düşünemiyorum 40 dolara bir anda düştü.
Muhtemelen 40 dolar düşünemiyorsun. 5 ay öncesi yani.
Ya düşünebiliyorum, düşünebiliyorum.
40 dolar şu an.
Çünkü bu kriptoda her şey oluyor.
Ama işte <laughs> her şey oluyor.
Düşünebiliyorum.
40 dolar. Dolayısıyla yar tabii 40 dolar deyince izleyicileri de yüreğine hani şey olmasın bir anda. Çünkü 4 kat düşüşten bahsediyoruz şu an. Yani bu hemen değil.
Aynen.
Yaz biter, kış gelir diyoruz biz buna.
Bu arada Eren, bir şey söylüyorum sana.
Piyasa artık tamam.
Şu anda yani bak bu yayına girmeden önce 7.27 idi.
Olay mı var?
Şu an dolar 7.40.
Ciddi misin?
Bir anda sıçradı.
Oo.
Dolarda günlük yükseliş %4 oldu.
Of, 7.38 7.40 aynen.
Aynen 7.38 7.40'a gitti. Bunun şeyini gelişen ülke para birimleri dolar karşısında kayıplarını genişletiyor diye her yerde son dakika geçmeye başladı. Borsada baskı var.
Bence bu gece kripto açısından kritik çünkü yani bu böyle, yani böyle başlayan geceler genelde böyle gece saat 3 gibi. Çünkü bir de bunun Asya ayağı var. Ondan sonra yarın Amerika açılacak.
Hı hı.
Ve mesela şu anda bakıyorum mesela dolar endeksi, bak girerken biz yayına euro 8.90 kaçtı?
Yeni piyasalar.
8.88'i şu an 9. Ve yani altın süratli düşüyor. Bir gariplik var. Bakalım, ben merak ediyorum yarın ne olacak. Ne beklentim var? Yarın bir sert bir hareket görür müyüm Bitcoin'de, yoksa bu gelenekseldeki çok kripto yansımaz mı?
Bitcoin'de mi? Ya gelenekselde gelişmiş ülke para birimlerinin ya o gelişmiş ülke para birimleri tarafındaki hareket çok etkilemiyor aslında ama ne etkiliyor? Dolardaki olabilecek bir parasal genişleme, parasal daralma ya da onlar biraz daha etkiliyor.
Evet.
Yani gelecekte o,
Peki bir de son olarak şunu soruyorum. Halka arz. Kripto para borsalarında ilk halka arz Coinbase.
evet, Coinbase IPO.
Nasdaq'ta halka arz olmak için başvurdu. Bu bir başlangıç mı?
Evet, o
Ne diyorsun?
evet, o zaten bayağıdır şeydi, konuşuluyordu işte Coinbase halka arz olacak. Bu başlangıç, bunun ikinci ayağı da evet başvurdular.
Ama şimdi başvurdular.
Bu bir başlangıç olabilir. Coinbase çünkü aşırı derecede Amerikan yasalarına çok uygun hareket etmeye çalışan, hiçbir işlemi ters yapmamaya çalışan, çok şirin görünmeye çalışan bir kripto para borsası. Aslında bir noktada doğru da yapıyordur. Çünkü üzerine koştuğunuz piyasa daha regüle olmamış, her düşünceye açık bir piyasa. Dolayısıyla genel olarak doğru yapıyorlar.
Mantıklı diyorsun.
Bu birazcık şey, kendisini kabul ettirme savaşı aslında. Şimdi Nasdaq'te listelenince ne olacak? Günümüzün birçok şirketiyle yan yana. Marka değerini de teknik olarak yükseltebilecek bir şey.
Evet.
Şimdi burada çok konuşulmayan bir şey var ama Ağustos'tan sonra biz burada Ripple'ı da görebiliriz. Niye dersen?
Ha öyle mi?
Çünkü tabii Ripple şu an dava süreçlerinden toparlayamıyor kendisini. Ripple çok önceden IPO yapacağız diye açıklama yapmıştı bayağı. Yani şimdi eğer Ağustos ayında bu dava biterse bir şekilde, ha bitmeyebilir ama ondan sonra Ripple bile bu Nasdaq'tir, diğer endekslere falan, diğer borsalara başvurabilir. O zaman zaten
Bir de aynı zamanda şey de konuşuluyordu. Kripto endeksi gelecek. Hani yine teknolojinin yanına kripto endeksi gelecek diye.
evet.
Vallahi bilmiyorum. Ben bu senenin böyle tam bir köprü olduğunu düşünüyorum. Tamam teknolojiye geçeceğiz ama hani teknolojiye geçiyoruz ama bence biraz sancılı bir evre olacak.
Doğum sancısı yılı buralar. Evet.
Bir de böyle havuz çok garipleşti. Yani gelenekselde para kazanamayan kriptoya gitti. Haberleri görüyorsun neler, amcalar kahvede bitcoin alıyorlar. Ya onlar ayı piyasasına girince ne yapacaklar ya?
<laughs> Ne alalım?
Vallahi aç kalacaklar ya.
Abi ben çok gerçekten ya. Yani mesela bir tane gördüm görüntü, onu diyorsun herhalde.
Ya
Bir yerde oturuyorlar. Abi şunu al yükselecek, bunu al düşecek, şey alma düşecek falan.
evet.
Ya çoluklarını çocuklarını rızkını mıskını falan koyuyorlar gerçekten.
Gerçekten işte
Hele kaldıraçlı.
olacak. Evet.
Kaldıraçlılar. Aman yarabbim. Yani senin olmayanı satıyorsun. Şu anda da zaten Türkiye'de de öyle bir konuşma başladı ya, rezervler hani senin olmayanı bile harcamışsın falan.
Evet. Heh.
Yani bana biraz orası kro geliyor. Şimdi doğruya doğru swap diye bir realite var. Yani sonuçta bunu Amerika'da yapıyor. Farklı ülkeler de yapıyor. Ha Türkiye'nin artık böyle mimlendiği için şey oldu. Hani sürekli böyle işte Türkiye kırılgan, Türkiye böyle, Türkiye şöyle. Bence Türkiye'nin en büyük problemi Batı'yı sürekli memnun etmeye çalışıp ama bir taraftan da Doğu'yu da hani ne şiş ne kebap gitsin şeysi. Halbuki bir kararını verse rahatlayacak yani. O yüzden değişik şeyler.
Evet.
Valla Eren'cim şeyden itibaren 8 Mart'tan itibaren 24 ekranlarında 8.45-11 arası varım.
Bakalım neler olacak.
Hafta içi her gün.
Ha, öyle mi? Süper.
Kripto, evet, yeni bir anlaşmaya vardık. Kripto konuşulduğunda valla seni de alacağım yayına. Çünkü kriptoyu da orada konuşmak istiyorum.
Tabii seve seve.
Çünkü gerçekten hani çok böyle daha kapalı kanallarda konuşuluyor. Ben herkesin kripto konusunda bilgilenmesini istiyorum. Seni de orada davet edeceğim canlı yayınlarıma.
Evet, yeni çağın gerçekten doğru yaparsak bu işi çok heyecanlı ama bir noktası da tabii gecesi gündüz yok gerçekten, bu da çok yıpratıyor insanları.
Evet. Gece uyumama kısmı bence kötü. Yani o böyle gece 3'te kalk, 5'te kalk, sonra 6'da kalk.
Evet. Evet.
Böyle insan bir yerden sonra ay canı cehenneme nakite gideyim de uyuyayım zıvarayıma geliyor. Yani onu
Evet. Bir de mesela son olarak şunu söyleyeyim. Bir de kendimize belli günler belirleyip orada fişi kapatmak lazım.
ne?
Yani çünkü yani şu anlamda belki sepetini, pozisyonlarını daha sağlam alıp bir gün belki hiç ilgilenmemek.
Öyle mi?
Çünkü birazcık kafayı da boşaltmak gerekiyor ki tabii riske etmeden, çünkü yeni günlere daha sağlam şekilde odaklanmak lazım.
Kesin.
Her gün her gün her gün her gün gecesi gündüzü çok yıpratıyor insanları. Hiç hiç ona gerek yok. Çünkü insan kendisini sağlam tutacak ki uzun süreli var olabilsin.
Bence de kesinlikle çok doğru. Çok teşekkür ediyorum Eren.
Rica ederim.
Haftaya Perşembe günü 9'da yine görüşeceğiz.
Görüşürüz Beste. Çok sağ ol. Tamam. Tamam. Görüşmek üzere.
Ağzına sağlık.
Hoşça kal. Sağ ol. Bay bay.